Ok parçaları sorularında yapmamız gereken şey sorudaki sayılardan oklar çıkartarak tabloyu doldurmak. Tabloyu nasıl dolduracağız? Şimdi sayılardan öyle oklar falan çıkartacağız dedik de kafamıza göre ok çıkartamayız. Mesela böyle bir ok çıkartamam ben. Şöyle bir ok çıkartamam. Ok çıkartırken böyle ve çapraz oklara yer vermeyeceğiz. Mesela altı sayısından ok çıkartıyorsak oradan çıkan okların toplam uzunlukları altı olmalı. Mesela dört sağa gittim, iki aşağı gittim. Toplam altı oldu. Öyle olabilir mesela cevabı. Ben örnek verdim sadece. Ve sayı haricindeki, yani sayı olmayan bütün karelere bir tane ok koyacaksınız. Ne sıfır ok koyacaksınız, ne de iki tane ok koyacaksınız, ne de üç, dört, beş. Sadece her boş kareye bir tane ok koyacaksınız. Bu kadar. Şimdi şuradaki kareye bakalım. Bu kareye ok gelecek değil mi? Her kareye bir tane ok gelmesi gerektiğini biliyoruz. Bu kareye yerleştirebileceğimiz ok iki sayısından çıkmalı. Çünkü bu iki sayısından böyle de yerleştirirseniz o kareye ulaşamıyorsunuz. Aynı şey bu kare için de geçerli. O kareyi dolduracak ok iki sayısından çıkıyor. Bu kareyi dolduracak ok üç sayısından çıkıyor. Evet, çizelim. Şimdi bu taktikler aslında zor sorularda işimize yarıyor. Yani bu soruda bunu yapmak zorunda değiliz. Çünkü burada can kurtaran dokuz var. Burada iki sayısı olduğu için ben böyle dokuzdan bir birim sağa doğru ok çıkartamam. Dolayısıyla da geriye kalan oklar böyle olmalı. Zaten e, yukarı dört birim, aşağı bir birim, sola dört birim topladığınızda dokuz oluyor. Aynı şekilde altı için iki sağa, bir sola, üç aşağı derken zaten toplamı altı oluyor. iki için de bir aşağı, bir yukarı, zaten başka nasıl dolduracağız ki o kareleri yani. Aynı şey buradaki iki için de geçerli. Mecbur bir yukarı bir aşağı. Buradaki iki için de iki kare yukarı gideceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü sorunun çözümü bu şekildeydi. Sonraki sorularda görüşmek üzere.